Selamlar çok değerli Valiant izleyicileri. Bugün kandırıldık arkadaşlar. Ben size normalde top lane'de Draven var diye ya da Caitlyn var diye Kled aldım. İllaoi varmış. Bunlardan bir tanesi support. Hangisi support bilmiyorum. Ne yapacaklar hiçbir fikrim yok. Kandırdılar bizi. E tamam abicim, biz de o zaman Illaoi'yi döveriz. Zaten İllaoi matchup'ı çok soruluyor. Illaoi'ye karşı ne yapabilirim vesaire. Illaoi'yi altıya kadar döversin abi. altıdan sonra abi sen biraz güçlendin dersin. Hatasını yakalarsın. E'sini kaçırır, bir girersin, bir daha döversin yapabilirsen. O şekilde dövülür. Illaoi'nin başka bir olayı yok zaten ama bir Allah dokuz kul ne ya? Bu nasıl nick oğlum? Tövbe estağfurullah. Neyse arkadaşlar. Ben en iyi Dari ile dövmeyi seviyorum bu arada. Darius'un kanamasına falan gerçekten çok fazla karşı koyamıyor. Lane'i birazcık çektiğiniz zaman üstünüze Ghost'u basıyorsunuz. Direkt dövüyorsunuz. Dümdüz. Düz dövüyorsunuz yani. Darius onu birçok karaktere karşı yapıyor zaten. Umarım güzel bir video olur. Umarım gününüz güzel geçiyordur. Gününüz kötü geçiyorsa gününüzü kötü geçirtin olaya. Kled'in Scar'lı var ya arkadaşlar. Scarl diyor. Komple boydan diyorum. Haydi bakalım. Boyu da nereden baksan bunun bir altmış bir yetmiş vardır. Ee, Illaoi. Illaoi. Neredesin? Illaoi biraz oynanmaya başladı. Baus falan oynuyor arkadaşlar. Çekelim mi bir tane, ister misiniz? Valiant tarzı. Buzdoğanlı. Böyle buzdoğanı çıkana kadar birazcık işte falan yapan, buzdoğandan sonra hadi kardeşim. Yok mu gelen diyeninden bir tane yapıştırabiliriz belki. Aynen. First Strike'lı E'yi çekip dövmeli mövmeli oynuyorlar arkadaşlar şu anda. Şöyle bir kankam. O First Strike'ını bir alayım. W falan basıyorum. Bir dakika kankam. Bir dakika. Az bir işimiz gücümüz var. Bu takaslara girersen yerim seni. Bak seni çiğ çiğ yerim. Çok cesur. Çok cesur, fark ettiniz mi? Acayip cesur. Oyna kardeşim, cesur cesur oyna. Ya önden W basam ne açtı sizce? Oğlum ellerim ne kadar ne kadar yavaş. Ne kadar ne kadar yavaş ellerim. Şu potumuzu bir basalım. Tamam. İkinci turda ben bunu öpücükleyeceğim arkadaşlar sanırsam. Kanka sen ne istiyorsun biliyor musun? Sen benden istiyorsun. Ben seni çözdüm. Sen benden bir parça istiyorsun. Ben hemen vereyim o parçadan sana bir tane. Q atmaya geldi arkadaşlar. Orada aklını alıverdik. Tamam. İzleyeceksiniz Illaoi'yi ne yapıyor ne ediyor diye. Allah. Farm farm farm. Ee ittiremedik burayı. Rammus gelse ne yapacağız? Kaçabilir miyiz? Ee, I don't know man. I don't know. Kaçamayabiliriz arkadaşlar. Şöyle bir seriden bir pushlayalım. Illaoi'nin ilacı minyon arkasıdır. İllaoi E atamadığı zaman şöyle. Tamam kankam, bana gelindiğinin ben de farkındayım da ben bu lane'i itmezsem ne yapacağım? Şurayı bir ittireyim. Tamam. Gel kardeşim, hadi birlikte girelim şimdi o Rammus'a.
Gir kankam. Gir. Gir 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 gir. Gir kankam. Ah! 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 Neden tutmadı benim skillim? Vur lan bir slow bir stun. Let's go be. Bak bana kafası çalışan jungle ver, ben oyunun içinden geçeyim kardeşim. Al al al, sıkıntı yok. Al. Senin şeyin sağ, sağ olsun. E, canın sağ olsun. Şunu da bir alalım. Oh mis mis. Mis. üç level kaldı. Şurada şuraya alınca büyük ihtimalle dört buçuk belki beş olur arkadaşlar. Biz tamamız. Timeout gidebiliriz. En son attığımda ne yapmıştım hatırlamıyorum. Buzdan mı çıkmıştık acaba? Hmm, çelik yürek çıkmıştık diye hatırlıyorum arkadaşlar. O zaman bugün eskisinden mi yapsak bir tane? Dur bakayım. Bir saniye bir saniye. Ulan itemler nerede? Ha. Şöyle bir yapıştıralım arkadaşlar. Kled'le öne geçtiğiniz zaman bunu direkt yapıştırabilirsiniz. Şu anda değişti biliyorsunuz. on beş yetenek hızı veriyor artık. Mutlak sömürü vermiyor. Yazmıyor burada ama Rito hacklendi meklendi bir, bir şeyler oldu ya. Bir tane kararma çıkalım. Bir tane vahşi hidra çıkalım. Bir bakalım durumumuz arkadaşlar. Ne yapıyoruz, ne diyoruz. E, duruma göre bu build'i şekillendiririz. İllo'yu bu, bu şekilde rahatlıkla dövebilirsiniz. E'sini yemiyorsunuz. E, bu kadar. Kanka. Ne oldu sana, farkında mısın? Sana ne oldu farkında mısın? Eğer ki benim e, bu dişlik ama işte kararma muhabbetine troll falan diye düşünüyorsanız arkadaşlar, bunu zaten e, ben bulduğumda, yanlışlıkla keşfettiğimde daha doğrusu, bir baktım sağda solda da yapıyor insanlar, yapmaya başlamışlar. Yabancılarda falan bir kardeşim yazdı daha doğrusu, ben görmedim de yapılmaya başlanmış. Yani troll değil kesinlikle. Full zırh deşme yapabilirim hatta ben bu maç için. Oyunun içinden geçer, yarar, bitiririz kankam. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun kankam? Tamam. Hemen şöyle bir. Tamam, güzel. Öyle duramaz abi. Neden dursun ki? Bak üç kere kestik adamı altı level'a kadar. Ya İllaoi'ye bunu yapabiliyorsanız uzun bir süre kendine gelemez arkadaşlar. Ama yapamadığınız zamanda da işte iki ve bir koyuyor. Ya Master'la beni üst üste koyar. Özellikle de kırılgan kasıyoruz ya şu anda. Üst üste koyar bırakır yani çocuk. Hop şunları bir alalım şöyle. Tamam. Şu anda bizi kesme ihtimali yok biliyorsunuz. Tekrardan büyüyeceğim. Tekrardan ee, bir tur daha. Aynen dediğim gibi. Hatta biz onu kesebilir miyiz acaba? Aa, altı oldu. altı oldu. Çıktık gittik abicim. Aslında çıkmış gibi yapıp. Bak şimdi. Şurada beklesek. Bu minyona Q atmaya yaklaşıyor ya. Çocuğun eli ayağına dolanıyor. Aa, üstüne atladığım zaman eli ayağına dolanıyor. Gayet güzel. Bu saatten sonra böyle arkadaşlar. Bitirdik yani çocuğun oyununu bitirdik. Ne oldu? Ben gank aldım ya bir tane. Bana gank atıldı ya arkadaşlar. O sırada benim jungle'ımın kafası çalışıyordu. Sadece bu bak. Ben gank gelindiğini biliyorum bana. Ama kaçmıyorum. Neden? Çünkü jungle'ım geliyorum geliyorum dikkat et dikkat et diyor. Belki içinden şey diyor. Ulan kaç tane ping attım, çık şuradan, hadi artık öleceksin falan diyordu. Ama ben jungle'ıma güvendim bu sefer. Niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Normalde asla güvenmem. Her şey bizim için iyi gitti abi. Tamam arkadaşlar, zorlamaya gerek var mı? Oğlum sekiz sıfır ne lan? Bu tadımlık olur, ben size söyleyeyim. Bu video böyle tadımlık, çerez olur. Abi Support yok ki çocuğun. <laughs> Şimdi kararmadan sonra mevzu birazcık çirkinleşiyor açık konuşmak gerekirse. Adam bana otuz gold vermemek için başka bir yere ward mı attı acaba? Ben yanlış mı gördüm? Nasıl yapıyor insanlar onu? Hayatımda yapamadım onu ya. Alsın abicim otuz gold ya. A- ayıp bir şey ya. otuz gold ya. Alsın ya. Ya o kadar yürümüşüm oraya vurmak için. Q atmaya geldiği anda. Tamam. Şöyle bir tane vuruyoruz arkadaşlar. Çıkıyoruz ondan sonra. Gerek var mı? Hiç gerek yok. Sokungaçların da bayağı bir vuruyor kardeşim. Tamam. Küçüleyim abicim hemen şurada. Hiç sıkıntı yok. Bu kadar abi. Aradaki fark dağlar oluyor. Fark ettiniz mi? Bunu, bunu yaptığınız anda bitti abi. Lane, buradan çıkış yok adamın. Bu saatten sonra. Hop şunları da şöyle ittirelim. Mis ya mis mis. Bir dive daha denedik mi arkadaşlar sizce? Yer mi? Yemez büyük ihtimalle değil mi? bin üç yüz gold'la bu işi yapmak mantıklı mı? Aa Master geliyorum dedi. Tamam bekleyelim bekleyelim. Master'ımızın kafası çalışıyor arkadaşlar. Şunun kafasındaki para alma ürününü bir alalım. Yok öyle bedava para kardeşim. Ne o öyle? Zaten kadınmışsın. Ne yediğin belirsiz şimdi. Vallahi ben Illaoi'nin kadın olduğunu ilk duyduğumda inanamadım abi. Dedim ne alaka oğlum, nasıl kadın ya? İllaoi bildiğimiz İllaoi kadın mı yani diyordum. elli santim kollu kadın mı olur? Affedersiniz ama arkadaşlar kadınların te- vücudunda o kadar testosteron üretilmiyor zaten. Kankam geldi mi Master Yi? Tamam şöyle hemen tak diye killimizi alalım. Master Yi e, yağlı şeyi buldu arkadaşlar. Aa, kankam tamam sal. Kanka sal ya, ben burayı alabilir miyim rica etsem? Tamam. Hala mı bana vuruyor? Oğlum öldün öldün. Kadın. Oğlum dediğime bakmayın kadın. Kendine gel ya, öldün sen ya. Aa, benim farmımı ellemezsen vallahi çok iyi anlaşacağız seninle ya. Hemen şuraya bir vuralım arkadaşlar. Master Yi şu anda var ya, ağzının su yakması gerekiyor. Bu neymiş böyle ya diye. Çok güzel anlaştık çocukla. Benim birazcık ağzımın su yakmaya başladı. Yalan yok. Rammus bayağıdır aşağıda takılıyor. Bir redine bakmadık mı şunu? Okuyoruz bu oyunu ya. Vallahi okuyoruz bu oyunu. Hemen şunu bir Allah'ın izniyle alabilirsem arkadaşlar şuraya çekip. Öldüm mü lan? Bariyer basacağım herhalde ben buraya dalmak için. Oh. Vallahi bir an bariyerim gidecek zannettim biliyor musunuz? Yemin ediyorum bir an bariyerim gidecek zannettim. Bariyeri o red için verirdim bu arada. Ben size troll olmayan build göstereyim en iyisi. Siz bana kızmayın ondan sonra. Yani direkt omurga kıran bitirmek istiyorum abi. Direkt omurga kıran bitirelim biz. Ben size troll olmayan build'ini göstereyim. Troll dediğim bir vuruşta öldürdüğünüz ama işte bir vuruşta da öldüğünüz o build'i yapmayalım. En sondan bir önceki Kled'de onu yapmıştım. Normal e, Kled kasayım ben size. Şu an omurga kıranı aldık. Bu çocuk kuleye vurmaya gelirse ki gelmedi. Direkt ultiyi basacaktım. Artık ölme riskimiz yok. Neden çalışmıyor omurga kıran? Bu ne oğlum, bu kadarcık mı zırhım var benim? Biraz erken aldık ya. <clears throat> Para çok fazla olunca ne yarıcı. Direkt item bitirmek istedim. Normalde üçüncü item falan alırdık da. Tamam abi, okey. Şu an iki v birimiz açık bu arada. iki v bir hatta bakayım. Hmm, Kassadin de olur. Kassadin de olur. üç v bir yaparız arkadaşlar. Hiç sıkıntı değil. Valiant'çınıza güvenin siz. Ben size olur diyorsam olur abi.
<clears throat> Bir dakika. Bir dakika. Hiç kasmaya gerek yok kendinizi. Yavaş yavaş. Skill'leri doşlaya doşlaya. Bu arada mahvolmuş kralın kılıcını eklediğimiz anda beşe katlanacak gücümüz. Bir tane ekleyebilirim. Geciktik ama alırız abi. Normalde first item mahvolmuş alıp e, yarabilirsiniz. Setten bir farkı yok. Emin olun bakın bu hatta daha güçlü bile olabilir. Bir düşünüyorum, evet daha güçlü bile olabilir. Mahvolmuş artı işte kararma vesaire kombosuyla. Kanka neden öyle bir şey yaptın? Bak ben doşluyorum seni. Bak ölüyorum. Fark ettiniz mi arkadaşlar? Ölüyorum. Neden? Çünkü bu karakter salak bir karakter şu. E çekti sadece ve normalde normalde bana karşı başka hiçbir karakterin şansı olmaz. İçinden çıkmasam ölüyorum. Kanka dur. Ne yapıyorsun oğlum? Aa, İllaoi böyle işte. Ulti attan da kaçacaksın gideceksin abi içinden. Ondan sonra hiçbir sıkıntı yok zaten. Ama ben üç itemken neredeyse iki buçuk itemken bu çocuğun tek itemde bunu yapması işte. İllaoi zaten o yüzden soruyorsunuz büyük ihtimalle. Abi İllaoi'ye karşı nasıl oynayacağım diye. Abi böyle oynayacaksın. İçinden çıkacaksın. Bakacaksın keyfine ondan sonra. Çok fazla yapabileceğim bir şey yok zaten. Size bir tane taktik vereyim bu arada. Bunu West'te Raşit gördü, bana söyledi. Çok mantıklı geldi. Vayne alıyorlar top lane'e. Raşit dedi ki kanka bir tane item çıktı dedi. Oyun bitti dedi. Ne olabilir sence dedi. Bayağı saydım işte itemleri. Klasik bizim şey oyunumuzdur. Sence ne olabilir oyunu? E, şu mu? Değil. Hayır. Bu mu? Hayır değil. Bu, bu mu? Diye diye. Şu anda tahmin edin. Yorumlara yazın. Tahmin edebilecek misiniz? Sizle de oynayalım oyunu. Adam onu çıkıyor ve top lane Vayne'i tek başına yırta yırta geçiyor arkadaşlar. E, Kled'le. Tek item. Belki göreniniz olmuştur. Yorumlara yazın. Şimdi söylüyorum. Burayı durdurun ama bak böyle izlerseniz olmaz çünkü. Söylüyorum hazırsanız. Gecenin kıyısı. Adam bunu çıkıyor. Vayne eyle ittiremiyor ya. Atlıyor abi. İçinden geçiyor. Nasıl mantık? Efsane değil mi? Bak çok zekice bir şey değil mi? Benim çok hoşuma gitti. Ben böyle zekice şeyleri çok seviyorum. Kanka dövüş. Aa, bu direkt kaçıyor lan senden. Kaçmaya çalışıyor yani. Hmm. E orada da ona tek attılar. Ne yapsam ben de birine gidip tek mi atsam ya şuradan. Tamam. Süper. Takımla... Oğlum ben bunu niye aldım ya omurga kıranı takımla oynayacaksam? Arkadaşlar videoda daha böyle mevzu olsun işte. Daha çok dövüş göstereyim size diye omurga kıran çok çıkmıyorum. Yoksa ben buradan yara yara giderim. E kim tutacak ki bu saatten sonra? İllaoi mi tutacak? Rammus mu tutacak? Kassadin mi tutacak? Tutamazlar beni. Ama işte dövüşmek istiyorum. Hemen çıkalım tekrardan. Gelenle gidenle dövüşürüz biz de. Okey, okey abi. Ne olur. Yapma be. Yapma be.
Ona vurmayayım, hayır. Ya oha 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 oha. Kasedinin şevkini kıracaktık. Bizim belimizi kırdılar arkadaşlar. Şunu satalım, karabaltamızı alalım. Ne yapayım oğlum? Ona ne olsam öleceğim yani orada. Böyle olsun istemezdim ama saçmalık yaptıkları. Benim güzel shutdown'umu Caitlyn'e verdiler. Bu ne oğlum, bunlar ne yapıyor ya? Platero'dayız arkadaşlar. Ee, aynen kardeşim, gel gel. Her şeylerinizi bana kullanın, ultileri falan. Bak nasıl dövüyor seni. Oh, Lulu da koruyor onu. Mis mis. Tamam. Arkamıza yaslanacağız. Devam edeceğiz arkadaşlar. Ee, İllaoi burada herhalde. Ben bir kere daha tek yakalanmak istemiyorum ya arkadaşlar. Vallahi tek yakalanmak istemiyorum. Oğlum İllaoi buraları ne hale getirmiş böyle? Bu A D C'leri değil mi adamların? Ona göre atlıyorum ama hangisi A D C bunların hakikaten abi? Dur bakayım. Bunlara bir şeyler olmuş. Sanırım bu A D C arkadaşlar. Ya da iki A D C'leri var diyelim, ne bileyim. Aha. Aha. Oğlum kaç kaç. Az önce bana yaptığınızı hatırlıyor musunuz kardeşim? Ya. Az önce bana... Şöyle bir önüne geçelim çocuğun. Üçlü beşli orada I am stuck step bro yapıyordunuz. Ya. Rammus gelip gelip C C uyguluyordun kardeşim. Alabildiğimizi bir alalım. Aa, bana gelmiyorlar lan. Oğlum bana niye gelmiyorsunuz? Free free aldık arkadaşlar. Bize gelmediler. Hatta bir şey diyeyim mi? Yo yo. Tamam. Tamam bak. Son anda kaçtık ha. Vallahi son anda kaçtık. <laughs> Arkadaşlar bizim bot lane'imiz orada sattığından dolayı ben gidiyorum buradan yarayacağım. Mastery'i çalıp öl lan. Oo flash'tı flash'tı. Lan lan nasıl geliyorsunuz siz buraya? Ba- Oha. Kanka bu neden duruyor burada? Kanka bu neden duruyor burada? Ben bunu alacaksınız diye rahat rahat takılıyordum. Neden duruyor? Buna enayi. Vallahi enayi bunlar. Rammus bu arada eski Rammus değil. Baksana bak bak nasıl dayak yiyor. Neden? Nerf geldi abi. Jak'Sho'yla falan çalışmıyor bile resmen. Ben denedim. Bir K P'yi görüyorsunuz görmüyorsunuz. Artı çok patladıktan sonra hiç iyi değil, hiç hoş değil abi. Hiç hoş değil. O Master'da başlamış. Bu maç şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Bizim sadece şu omurga kıran bir tık troll oldu. Bir kere iki ve bir attırdı. Yalan yok ama onun yerine e, Haşmetli ile vesaire de yapardık diye düşünüyorum. Onun dışında hiçbir sıkıntı yok. Bu build'i düşünebilirsiniz. Omurga kıran da troll olduğundan değil aslında. Ama ikinci item olarak almak çok mantıklı değil. Zaten bunu level atladıkça güçlendirecek şekilde ayarlamışlardı diye hatırlıyorum. Aynen arkadaşlar, level'a göre bakın şurada e, parantez içi var ya, level atladıkça güçleniyor. Eskiden çok O P olduğu için herkes first item almaya başlamıştı bir ara, belki hatırlarsınız. Onu ayarladılar. Yine kaç kişi geliyorsunuz abi bana? Ne olur yeter ya. İnsan gibi takılabilir miyiz? Çıkalım abi şuradan. Çok fazla para vermeye gerek yok bu enayiye. Ben dövüşmek istiyorum. Neden gidiyorsun? Benle dövüş, benle dövüş. Benle dövüşme, beni sal. Allah kahretmesin, öldük. Hayır ya.
Ya ama ya ama ya. Olacakları biliyordum. Böyle olacağını çok iyi biliyordum. Lulu da elinden geleni yaptı, çıkmamız gerekiyordu. Çocuklarla hiç senkronize olamıyorum ya. Vallahi bak ya benden ötürü ya çocuklardan ötürü arkadaşlar, bilmiyorum ama bak en azından bizimkiler grup olup dövüşebiliyorlar. Ben hiç çocuklarla oynayamadım yani adam akıllı istediğim gibi. Kanka beni yiyorlar yiyorlar. Ha? Ben ölüyorum. Ölüyorum anlasana. Aha düştük aşağı, bir dakika. Tamam bizim A D C olmuş abi. Ben de vurayım. Bir dakika kankam. Bir dakika kankam. İstiyorsunuz siz. Ne oluyor abi? Dövüştük bunlarla, gel. Kanka gözüm sende benim. Gel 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 gel. Bum. Şükürler olsun ya. Kill mil aldık ya. Allah'ım yarabbim şükürler olsun ya. Kaç dakikadır kill alamıyorum. Boş boş geziyorum ben. Aa. Tamam süper. Cici. Hadi hasar tablosunda görüşelim. Arkadaşlar takımımın ayrı ayrı eline sağlık diyorum. Her ne kadar biz senkronize olamasak da, her ne kadar beni tek başıma presleseler de, e, dövseler de, örseleseler de güzeldi. Top damage kim bu arada? Ulan Nilah. Lulu'su vardı, saymıyorum bak şimdi. Nilah'ın yanından Lulu'yu alın. Kaç vurur sizce? Maksimum yedi K vurur kardeşim. Adam yanında yancısıyla birlikte gezip benden üç yüz fazla vurabilmiş. Ya neyse arkadaşlar işte siz anladınız. <laughs> Umarım hoşunuza gitmiştir. E, hepinizi çok seviyorum. Hoşunuza gittiyse, buraya kadar izlediyseniz bir like atın artık arkadaşlar. Abone değilseniz de bir yapıştırdığınızı geçtiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.